Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videosa karşınızdayım. Güzel bir gün. Ee, bugün Ramazan. Çünkü hayırlı Ramazan'a diyorum herkese. Bazı şeyi anlatmam lazım. Acaba neden? Çünkü ben YouTube'dan gelen bazı şeyler var duruma göre. Yani ben YouTube'u seviyorum. Yani YouTube'a açılalı Haziran'da mıydı, Nisan'da mı, öyle bir şey. Onun için ben başladım. Bu video başladı. Tabii ki bir hafta olduğu için önceliğini videomu açamamıştım. Ama açtım. Öncelikle kursa başladım. Biliyorsun ki pandemi öncesi tabii ki şey, başka şeyler olduğu için. Ele salla. Baba. Ele sallar mısın? Baba diyorum.
Efendim?
El, ele sallar mısın videoda?
He?
Videoda ele sallar mısın? Tamam, teşekkürler. Ee, bu videoda başlık alacağımızı anlatmak istedim. Ben videoda çekmek isterim. Ama belki ben videomuza YouTube platformunda üretici yapmak şart arkadaşlar. Yani bazı şeyler bir takım bir de nasıl olsa söyleyeyim. Arkadaşlar bu videomu izlemek zorunda. Eğer izlemezseniz ben de yapamam. Yani video çekersem kimse izlemez diye korkuyorum. Bir şeyler olabilir, akramalar, bazı şeyler olabilir. Ama şöyle ki ben videolara başladım. Yani ne zaman başladım? Hemen anlatmak istiyorum sizlere. Bir hafta başladım. Ne zaman başlamışım? Tam yirmi Haziran'da iki bin on yedi tarihinde katılmıştım. İzlemeler çok iyi ama bana yüksek. Yani şöyle izlemeler göstermek sekiz bin dokuz yüz dört görüntüleme var. Çok da başarılı. Ama şöyle ki benim videomda bazı şeyler vardı. Burada sevgi Yani sevgi, özgüven, yani herkese çalışabilirler. Video çekip de etiklemede şey montaj diyorum. Montaj, editleme programında kullanıyorum. Nerede kullanıyorum? Tabii ki CapCut'tan, yani telefonu yapıyorum. O yüzden çalışıyorum. Ama ben videolar çıkarken siz geride kalıyorsunuz. Ben bunu azindeyim. Ben mutlu olmak istiyorum. Yıllardır ben işi çalışıyorum. Yani YouTube öğreticisi benim. Yani etikleri öğretmeye çalışıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum. Tabii ki benim ailem başka bir şey. Ayrı oluyor. O için konuşmuyorum. O yüzden saygılar eğitiyorum. Gerçekten sesim sesini dinlemiyorsunuz. Ben şarkı söylerken video izlemiyorsunuz. Misal. Ama ondan sonra bu videoda yaparken izlemekten çıkıyorsunuz. Lütfen lütfen kanalımıza izleyin istiyorum. Benim söyleyeceğim bu kadar. Yani bu tarz videolar isterim. Yani şöyle ki bir sene yıllardır video çekiyordum. Bu videoda. Öz. Yani şöyle videoyu kıstıracağım. Önce kıstırmak istiyorum. İzninle durdurup geri geleceğim. Görüyor musunuz? Bu videoda anıcı amcasını bu videoda üretilmek, yani başka şey yapmak, çok güzel şey içeriklerim var. Bak videoyu göstereyim. Bakınız. Bak görüyor musunuz? Bak nasıl video var, gördün mü? Bu video içeriğim benim. Benim ait. Ya bir sürü var. Kaç tane var söyleyeyim mi? Tam tamına altı yüz altmış dört videom var.
Anladınız mı? Yani böyle bir şey değil. Tabii ki işi yapıyorsunuz ama yani benim izlemem şart. Lütfen kanalımıza izleyin ve abone olun istiyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun. Şöyle telefon takayım. Böyle bu tarz videoda, videomda izlersen tabii ki mutlu olurum. Benim şartım bu. Ya sizler için yapmaya çalışıyorum. Fikrinizi yorum yazın dedim. Ne yaptınız? Benim izlemem düşük. İzlemem düşük. Ama takdirde yani sizler için söylemiyorum. Herkese Almanya'dan selamlar yolluyorum. İzlemem düşük. Niye düşük? Bunu anlamak istiyorum. Bak dokuz altı dokuz virgül beş yani izleme düşük. Ama çok iyi. Ama bunu izleme düşük. Eğer izlerseniz tabii ki mutlu olurum. Tabii ki çabukla çalışmam şart. Anladınız mı? Eğer kanalımıza abone olacaksanız olun. Büyük ki pastanın mutlu olurum. Bu kadar size çok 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 teşekkür ediyorum. Bu tarz bir video istiyorsanız eğer lütfen kanalımıza mutlu olmazsan tabii ki izleyin istiyorum. Bence izleyin. Ee, çok büyük izlemem var. Çok güzel izlemem başarılı. Bence izliyorum. Bu kadar da size çok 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 teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olun ve izleyin istiyorum. Şarkı söylerken onu izleyin. Bu şarkı benim şarkım oluyor. Benim ait. Ee, başka kimse şarkı söyleyen yok. Söz söyleyen kimse yok. Tabii ki ben söylüyorum. O yüzden lütfen bir anlayın. Çünkü adımından biliyorum. O yüzden saygı eğitiyorum. Sizi seviyorum. Hoşça diyorum. Sevgili Atalay Ailesi T V'den doksan dört altmış dörtten abone olabilirsiniz. Ya da bir sayfaya gelebilirsiniz. Tabii ki abone olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.